Herkese merhaba, ben Sevgi. Hayatıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki ilk defa hayatımda bir gözyaşı emojisinden bu kadar mutlu olduğumu hissettim. Böyle söyleyebilirim size. Biliyorsunuz geçen haftalarda YouTube'u bırakmalı mıyım diye kafamda bayağı bir soru vardı. Hatta önce YouTube'u bırakmak adı altında yolladım. Sonra dedim ki ama ben video içerisinde hani bırakacağım bitti demiyorum. Hani sonuçta o zaman da insanları böyle gereksiz heyecanlandırmış olmayayım. YouTube'u bırakmalı mıyım adı altında tekrar başlığı değiştirdim. Ve sizinle çok çok güzel sohbet etme şansı yakaladım. Cevap veremediklerinizde emin olun her mesajı tek tek okudum. Ve şundan çıkardığım sonuç birincisi, duygularımın karşılıklı olduğunu bilmek inanılmaz mutlu etti beni. Çünkü sizi gerçekten çok ama çok seviyorum ve artık sıkıldığınızı düşünmüştüm. Artık YouTube'da görmek istemediğinizi düşünmüştüm. Ve bu birazcık böyle beni üzmüştü doğru söylemek gerekirse. Ama o kadar güzel geri dönüşler aldım ki ve kabul ediyorum bazılarını gerçekten gözlerim dolu dolu okudum. Böyle ve kocaman kocaman yazılar yazdınız bana. Bazen çok kısa cümlelerle çok çok güzel ifade ettiniz. Bazen de sadece bir emoji ile gerçekten ruhumu ısıttınız. Çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Çıkarttıklarımızdan genel olarak çıkardığım sonuç şuydu yorumlarınızdan. Artık vlog görmek istiyorsunuz. Artık o kadar yakın olmuşuz ki artık her şeyle görmek istiyorsunuz. Öyküyü görmek istiyorsunuz. İşte ürün denemelerimi bile vlog içerisinde görmek istediğinizi fark ettim. Çok nadir olarak bu hafta da gelecek. Hani demiştim ya size birkaç stoğum bile var. Yani çok Kasım ayından falan bekleyen vloglar var. Bu yakın işte bu hafta hep bunları, hatta bugün bir tanesini koyacağım. Çok hızlıca onları paylaşacağım ama sonrasında anladığım kadarıyla Ocak itibariyle özellikle her hafta sizinle vloglarda buluşacağız arkadaşlar. Ben alacağım elime kamerayı, çok da düşünmeyeceğim, çok da şey etmeyeceğim artık. Bunu anladım sizden gelen şeylerle. Dediniz ki Sevgi, seni görmek istiyoruz. Yani biz sohbet etmek istiyoruz ve açıkçası size bir şey söyleyeyim mi? Ben kahve sohbetleri yapıyordum ya sizinle. Ben o kahve sohbetlerini hiç sevmediğinizi düşünüyordum ve gerçekten onlarca yorumda kahve sohbeti, çay sohbeti, seninle sohbet falan duyunca inanılmaz sevindim. Çok teşekkür ederim. Yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Benden vazgeçmediğiniz için. YouTube'a 4 yılını aşkın süredir emek verdim ve YouTube benim gerçekten ufkumu açtı arkadaşlar. Bir gün yine bir kahve sohbetinde belki sizinle konuşuruz. Hatta bir gün böyle vlog içerisinde uzunca sadece bir sohbet ederiz sizinle. Gerçekten çok enteresan iş tecrübelerim oldu. Dolandırıldım. Çok büyük mobbinglere uğradım. Ya da işe alındım ama saçma saçma sapan işler yapmaya zorlandım. Yani aslında birçoğumuz biliyorum maalesef ki böyle kötü iş tecrübeleri yaşıyoruz. Bunlardan geçtikten sonra YouTube'a tutundum arkadaşlar. YouTube'a İş olarak, meslek olarak ya da para kazanma olarak değil. YouTube benim hayatımda ilk kez kendimi ifade etme şeklimdi aslında. Beni değiştirdi, ruhumu değiştirdi, diksiyonumu değiştirdi, özgüvenimi değiştirdi, insanlara bakış açımı değiştirdi gerçekten. Bu yüzden sizin de beni burada görmek istemeniz beni çok çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim binlerce kez yanımda olduğunuz için. Tabii ki bu süreçte en son video ile beraber aramızdan ayrılanlar da oldu. Bayağı bir takipçi kaybettik ama hiç üzülmedim. Ben sizin verdiğiniz destek, sizin o mesajlarınızı görebildim ya, benim tekrar yanımda olduğunuzu gördüm ya, ben istediğimi almıştım. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için. Yani şimdi şöyle yapıyoruz. Bugün dahil bekleyen tüm videoları paylaşıyoruz. Hatta fırsat bulursam bugün ya da yarın sürpriz kutu açıyoruz. Ondan sonra da Ocak itibariyle %80'i vlog olmak üzere tüm hayatımızı yine el ele birlikte yaşıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Akşam görüşürüz. Hoşçakalın.